Hepiniz hoş geldiniz. E, ismim Buğra. E, Zynga Türkiye'de takım kaptanıyım. E, biz biraz futbol kulübü gibi görüyoruz e, stüdyoyu ve şirketi. Dolayısıyla çok ben sevmiyorum genel müdür falan gibi e, title'ları ama e, böyle bir yerlerde konuşurken mecburen söylemek ve yazdırmak gerekiyor. E, aslına bakarsanız bir takımın kaptanıyım. altmış kişilik bir takım bu. E, yirmi yılı aşkın süredir e, ağırlıklı olarak masaüstü çok kullanıcılı oyunlar e, üzerinde, e, dijital oyun üzerinde çalışıyorum. E, bugün mümkünse sizi çok sıkmadan e, özellikle oyun sektöründeki başlıca e, rakamları, e, bizim çalıştığımız özellikle mobil oyun e, dünyası içindeki rakamları e, hem kullanıcı bazında hem e, ekonomi bazında, e, sonrasında da genel olarak Zynga'yı ve Zynga Türkiye'yi e, ve özellikle muhtemelen daha fazla ilginizi çekecek olan bizim hikayemizi e, sizinle paylaşmak istiyorum. E, vaktimiz kalırsa da biraz hani gelecek trendler ne olabilir? Bu sektörde yer almak isteyen arkadaşlarım için neleri takip etmek lazım? E, belki onun üzerinde biraz beraber konuşuruz. E, dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. E, öncelikle biraz rakam verelim. E, dünyadaki oyuncu sayılarıyla üzerin, üzerine. E, dünyada özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir pandemi döneminde işte, e, Amerikalıların shelter in place dedikleri bu evlere kapanma döneminde, e, oyun tabii çok hızlı bir şekilde büyüdü. E, oyun dünyası bütün farklı diğer sektörlere oranla, e, çok daha hızlı ve farklı bir şekilde büyüdü. E, özellikle Asya Pasifik, e, Çin başta olmak üzere ve, e, Latin Amerika'da, e, hızlı bir büyüme gerçekleşti. Bu sektörde, e, dünyanın en büyükleri dediğim gibi, e, Latin Amerika, Asya Pasifik ve, e, Amerika. Fakat gerçek büyümenin, en hızlı büyümenin, e, Latin Amerika pazarları, Orta Doğu ve Afrika'da olduğunu söylemek lazım. E, dünya üzerinde şu anda üç milyar, e, oyuncu var. Video oyunları oynayan, e, üç milyar oyuncu var. Bunların yüzde ellisinden fazlası, e, Asya Pasifik dediğimiz Japonya, Çin, Endonezya bölgesinde. E, Kuzey Amerika geçtiğimiz bu dönemde yine hızlı bir şekilde büyüdü. Ama gördüğünüz gibi yüzde altı gibi bir rekor oranla ve yüzde on gibi bir rekor oranla bizim de içinde bulunduğumuz, e, Orta Doğu, işte, e, Doğu Avrupa ve Afrika, e, bölgesi Müthiş büyüdü. E, bunların rakamsal karşılığı ne derseniz e, aşağı yukarı işte e, bu internet ve mobil yayılımı e, gelecek dönemde bir miktar yavaşlayacağı için bu Latin Amerika ve Orta Doğu'da ve Afrika'daki büyümenin en temel sebebi tabii dijital cihazların artması, mobil infrastructure dediğimiz altyapının e, hızla büyümesi ve smartphone penetrasyonunun hızlı bir şekilde artması. E, bu rakam iki bin yirmi dörtte bizim öngörülerimize göre bir miktar yavaşlasa da e, yine işte compound annual revenue growth dedikleri e, büyüme, ortalama büyümeye göre işte yüzde beşler seviyesinde büyüyerek üç nokta üç milyar e, kişiye ulaşacak gibi duruyor. Dolayısıyla hani şimdilik duran değil, e, yavaşça büyümeye devam eden bir e, sektör gibi değerlendirebilirsiniz dijital oyun sektörünü. E, bunun ekonomik karşılığı aşağı yukarı şöyle. yüz yetmiş beş milyar dolarlık bir e, market bu. Hmm. Daha net olması açısından yüz yetmiş beş milyar dolar aslında bir senede oyun şirketlerinin elde ettiği revenue, elde ettiği gelir gibi değerlendirilebilir. Yine burada e, görebildiğiniz gibi Asya Pasifik özellikle yüzde ellilik bir dilimle, Çin tabii çok büyük bir pazar olduğu için özellikle Çin dolayısıyla e, ciddi bir fark yaratıyor. Ama geçtiğimiz bu dönemin, iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminin yine kazananı e, Latin Amerika ve Orta Doğu Afrika e, bölümü. E, hızlı büyüme Avrupa'da geriye giderken, buyurun hocam.
Buğra Bey, çok özür dilerim, böldüm ama hem öğrencilerimiz için hem benim için önemli olduğunu düşündüğüm bir soru. Bu verdiğiniz rakamlar konsol oyunları dediğimiz işte PlayStation'lar, Xbox'larda dahil mi yoksa sadece mobilde oynanan, cep telefonlarında oynanan oyunlar?
E, müthiş bir soru hocam. E, haklısınız, baştan söylemem gerekirdi. Bu e, video oyunları e, dünyası, mobil oyun bunun bir parçası, P C oyunları, konsol oyunları bunun bir parçası. Son dönemde hızla büyüyen cloud gaming dediğimiz hani büyük konsol oyunlarını e, herhangi bir cihaza indirmeden, e, stream eden e, uygulamalar da dahil. Bu toplam oyun pazarı. E, birazdan spesifik olarak mobil oyun pazarı üzerine dataları paylaşmaya çalışacağım. Ama toplam oyun pazarı e, şu anda yüz yetmiş beş e, milyar dolar seviyesinde. E, yani bu rakam tabii söyleyince böyle çok e, ifadesiz ve anlamsız gibi geliyor ama bunu şöyle söylemek belki daha doğru olabilir. E, Sinema endüstrisiyle mesela karşılaştırabiliriz. Bildiğimiz o Hollywood, Bollywood ve dünyanın Avrupa sinemasının üstüne koyduğunuzda, e, tabii pandemi dönemi ekstrem bir dönemdi. Box office e, şeyleri, e, satışları, yani gişe satışları kabaca e, yirmi milyar dolar seviyesinde. Yani bu neredeyse film endüstrisinin pandemi dönemine göre sekiz, normal zamana göre beş katı büyüklüğünde bir endüstri.
sekiz.
Buna e, ve dünyaya cihaz bazlı baktığımızda e, bu şekilde bir tablo karşılıyor bizi. E, pandemi tabii e, fiziksel ürünlerde özellikle e, üretim hızını çok çok etkiledi. Biliyorsunuz çip sıkıntısı duymuşsunuzdur. Çin'de üretim sıkıntısı, işte e, bazı e, konsolların, vaat edilen konsolların işte PlayStation beş gibi e, geç üretilebilmesi, e, ulaştırma problemleri ve insan e, problemleri dolayısıyla fiziksel olarak oyun dünyasına hizmet eden endüstrilerdekiler küçülürken e, mobil e, oyun dünyası yine hızla büyüdü. Gördüğünüz gibi şu anda doksan milyar dolarlık bir e, payla e, oyun dünyasının, biraz önce sizin sormuş olduğunuz soru hocam, e, konsol, browser ve downloadable game'ler dışında toplamda e, doksan milyarlık bir pazar olarak smartphone üzerinden, yani akıllı telefonlarımız üzerinden oynadığımız mobil oyunlar pazarı doksan milyar dolar seviyesine e, ulaştı. Yine bu dönemde e, toplamda yüzde altılar seviyesinde büyüdü bu. E, bunun önemli bir kısmı e, akıllı telefonlarda, seksen milyar dolarlık bir kısmı, e, on milyar dolarlık bir kısmı da e, tabletlerde ve daha e, geniş inçli e, ekranlarda. E, konsol oyunları biraz önce bahsetmiş olduğum üretim sıkıntıları dolayısıyla yüzde dokuz seviyesinde e, geriledi. Bu tabii pandeminin e, geride kalmasıyla birlikte çok hızlı bir şekilde bunun da büyümesi bekleniyor. Özellikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde bir, e, bir patlama yapması bekleniyor. Dolayısıyla biraz önce e, paylaşmış olduğum rakamlar e, aslında bunları da dahil ederek, e, en azından şey bazında, kullanıcı bazında e, dahil ederek düşünülmesi lazım. E, bunun da yaklaşık olarak iki yüz milyar dolar seviyesini geçeceği bekleniyor. E, iki bin yirmi üç yılında. E, iki yüz milyar threshold'u tabii çok önemli. E, bu hani birçok işte otomotiv sektörüyle artık karşılaştırılabilir hale geliyor. E, kendi alanında rekabet ettiği e, eğlence sektörünün diğer e, bileşenleriyle, müzik gibi, sinema gibi bileşenleriyle artık rakip olmaktan çıkıyor. Yani bugün aklımıza gelen e, reel sektördeki en büyük e, ürünlerle, işte başta enerji, otomotiv olmak üzere bu ürünlerle başa çıkabilecek, bu büyüklüğe erişebilecek bir noktaya doğru taşınıyor. E, bunu da şöyle belki görselleştirebiliriz. E, Şu maviyle görmüş olduklarınız müzik endüstrisinin büyüklüğü, e, yeşille görmüş olduklarınız da film endüstrisinin e, büyüklüğü. Bunların neredeyse işte üç katı büyüklüğünde bir endüstriden bahsediyoruz. E, e, bunda tabii bir takım e, şöyle e, sebepler var. En başta sebep e, bizim monetization dediğimiz modellerin oyun alanında çok daha etkin kullanılabiliyor olması. E, dilerseniz biraz o işte in-app purchase dediğimiz uygulama içi satışlar, reklam gösterimi, premium satışlar gibi e, farklı revenue modelleri, gelir modelleriyle ilgili ayrıca konuşuruz ama e, oyun tabii e, geçtiğimiz yirmi beş otuz yılda kullanıcıyı e, monetize etme noktasında çok e, hızlı hareket etti. Çok farklı modeller üretti. Aslında bu, bu devasa farkın e, temel sebebi bu gelir elde etme modellerinin gelişmiş olması. Biliyorsunuz dünyada e, özellikle mobil oyun sektöründe e, iki tane büyük dağıtıcı var. E, bizim aslında iki tane alıcımız var diyelim bizim yaptığımız işin. Bunlardan bir tanesi Google Play. Yani hepinizin store'dan indirdiğiniz oyunları e, sergilendiği marketler. Bir tanesi de Apple Store. E, bunlar bizim iki tane büyük e, dağıtıcımız. Aslında iki tane müşterimiz var. Biz yaptığımız bütün oyunları neredeyse tamamını onlara veriyoruz. Çin'de durum biraz farklı. Çin farklı bir pazar, Google Play yok orada. Ee, bir takım işte hükümetle ilgili problemler dolayısıyla onların alternatif pazarları var. İşte Huawei Market gibi, Tencent Market gibi, e, Samsung Market gibi. Dolayısıyla ama Avrupa ve Kuzey e, Amerika diye baktığınızda en temel alıcılar aslında Apple Store ve Google Play Store. Ve bunlar da e, dediğim gibi çok uzun yıllardır oyun üzerine uzmanlaşmış, oyunu monetize etme noktasında farklı alternatifler ortaya koymuş iki tane büyük tedarikçi. Bizim de biraz asıl alanımız olan mobil oyun kategorisine, yani o doksan milyar dolarlık pazara e, biraz yakından bakınca, e, dünyada arkadaşlar dört buçuk milyar e, akıllı telefon kullanıcısı var. E, bunların aktif olarak kullanıldığını biliyoruz. Bu datalar e, verife, verify edilmiş datalar. E, ve henüz sadece yedi yüz milyon tane cihaz beş G'ye uyumlu. E, bunun iki bin yirmi dörde kadar iki buçuk milyarlar seviyesine e, ulaşmasını bekliyoruz. Yani neden önemli bu? E, tek başına bir ayrı bir konu ama e, yani son dönemde muhtemelen hepinizin çok sıklıkla duyduğu işte Metaverse, V R, A R, N F T, Cloud gaming gibi, biraz önce bahsetmeye çalıştım, bilgisayarınıza indirmeden oynayabileceğiniz devasa oyunlar. İşte örneğin G T A'yı artık konsolda oynamak yerine stream üzerinden oynamak gibi. E, bunlara bir altyapı hizmeti verecek geniş bant bir internet servisi. Dolayısıyla, e, beş G'nin büyümesi sektörün de aynı anda büyümesi anlamına geliyor. Hocam görüşürüz. Ee, yine gelirler tarafında da mobil, e, oyun alanında en hızlı büyüyen, büyüyecek olan oyun mecrası, e, mobil oyunlar gibi duruyor. E, bu rakamlar reklam gelir, e, reklam geliri hariç rakamlar. Yaklaşık yüz yirmi milyar dolar olmasını bekliyoruz iki bin yirmide. E, reklam gelirleri çok, e, tespit edilebilir, e, onaylanabilir gelirler değil. Dolayısıyla bu, e, bizim işte uygulama içi satın almalar dediğimiz yine purchase gelirlerinin, e, dünya üzerindeki dağılımı, rakamı olacak. Yani bunun üzerine kabaca bütün, e, bu alanda iş yapan oyun şirketlerinin yüzde otuz, yüzde kırk gelirlerinin de reklam gelirleri olduğunu varsayarsanız aslında tek başına mobil oyun dünyası iki yüz milyar dolarlık bir pazar gibi, e, duruyor. Ülke bazında baktığınız zaman bu rakamlar arkadaşlar, e, tabii Çin'in her yerde olduğu gibi bu alanda ağırlığı çok fazla. Gerek nüfus, gerek, e, smartphone adaptasyonu, e, gerekse internet altyapısı dolayısıyla Çin gerek kullanıcı sayısında gerek ekonomik büyüklük anlamında, e, bu buranın en büyüğü, bu alanın en büyüğü. Bütün bu handikaplara rağmen, yani örneğin Google Play'den, Apple Store'dan Çin'de bir şey indiremiyor olmuş olmanıza rağmen Çin'in bu büyüklüğü tek başına bir mucize. Ee, Amerika tabii hızla büyüyor ve Amerika burada ikinci, e, sırada yer alıyor. Kullanıcı sayısı açısından, e, Hindistan tabii nüfus kalabalıklığı dolayısıyla belli bir noktada bu listenin içinde smartphone dağılımı açısından. Ama, e, gelirlere göre baktığınız zaman Çin ve, e, Amerika yine dünyanın en büyük pazarları. Burada, e, ilgi çeken yer şurası. E, Brezilya ve, e, özellikle Meksika, yani biraz önce size bahsetmiş olduğum Latin Amerika'daki hızlı büyüme, e, henüz gelirlere yansımış değil. Buradaki en büyük potansiyel, e, bu Latin Amerika, Orta Doğu ve Afrika pazarlarının, e, gelir olarak da, e, bu tabloya çok yakın bir zamanda girebilme ihtimali. E, dolayısıyla hani ileride bu sektöre girmek isteyecek arkadaşlar, e, olursa aranızda, gerek girişimci gerek bir yerde profesyonel çalışan olarak, e, bu ülkeleri özellikle takip etmekte belki fayda olabilir diye bunları da paylaşmak istedim.
beş tanesini mümkün olan en kısa sürede canlıya atma gibi bir model üzerinde çalışıyor. Bu böyle biraz kendini besleyen bir model. Bu Scrum meetingler dediğimiz işte her gün sabahları bir on dakika ayakta. Ee, dediğim gibi yine sunum yok, raporlama yok. Dün ne yaptım, bugün neler yapacağım e, konulu bir toplantıyla çalışıyor. E, bunun en hassas noktası o. Yani o her günkü on dakikalık stand-up'lar şey, bir e, şirketin herkesle birbiriyle align olmasını, birbiriyle eşdeğer e, yapmasını, herkesin birbirinden e, haberdar olmasını sağlıyor. Bunu e, yapılacak işleri Product Manager dediğimiz, e, Product Owner dediğimiz adam planlıyor. Scrum Master da e, aslında işi yönetiyor. E, dediğim gibi bunlar da her yirmi dört saatte bir tekrar tekrar değerlendiriliyor. E, günün sonunda iş çıkan iş, e, eğer batırdıysak e, olumsuz olmak üzere, başarılıysa e, geriye dönük bir değerlendirmeyle tekrar bu ekip tarafından değerlendiriliyor. E, dolayısıyla aslında yani burada bilinmesi gereken şey, yani bu model birazcık şeffaflık, işte denetleme ve uygulama üzerine kurulmuş bir e, yazılım, Agile yazılım diyeyim. Agile yazılım manifestosu. E, özellikle de önemli bizim sektörümüzdeki karmaşık yazılım e, projelerini parçalara ayırıp bir bütün halinde sonunda e, görmek ve sonuçlarına e, şey, yüzleşmek açısından. Dolayısıyla bizim için bu şey önemli. Bu da böyle bir board kullanıyor. Bu bizim şirketteki gerçek board'u. İşte pandemi e, dolayısıyla tabii e, online bir takım modeller üzerinden devam ediyoruz ama aslında şöyle bir yapısı var. E, işte bir backline, e, backlog dediğimiz bir yapılacak işler listesi var. O işlerdeki post-itler e, iş ilerledikçe in progress'te, testte, işte yayında ya da işte backlog'da yapılması bekleniyor gibi post-itler üzerinden yürüyor. Yani siz hiç kimseyle konuşmadan bir tahtanın önüne geçip X projesinin o anda ne durumda olduğunu, e, kimden ne iş beklediğini e, görebiliyorsunuz. E, dolayısıyla bu biraz işleri hızlandıran, kolaylaştıran bir e, yapı. E, yani çok farklı modeller var tabii yazılım teknolojileri, e, proje planlamaları üzerinde ama e, Scrum, Scrum bunların içerisinde en çevik, en agile, en e, hızlı ilerleyen ya da en çok bize uyan e, bir e, model. Dolayısıyla basitçe böyle gözüküyor. Yani böyle gözünüzde büyüteceğiniz gibi bir şey değil. Hakikaten çirkin yazılarla tahtaya e, yazı yazdığınız bir şey. E, yani bu konulara ilgi duyanlar için yani yakın gelecekteki trendler neler olabilir e, dendiğinde benim aklıma gelenler e, en azından yakın takipte kalınması gereken başlıklar bizim dünyamız için bu şekilde. E, yani oyuna, bu alana ilgi duyan, ileride bu alanda girişim ya da çalışma hayatına, girişim yapmak ya da çalışma hayatına girmek isteyenler e, Ya başlıca tavsiyelerim bu, bu trendleri e, özellikle e, takip etmek. E, Metaverse özellikle hype bir konu olduğu için e, özellikle yani şeyden sonra Facebook ismini Meta olarak değiştirdikten sonra e, artan bir popülerliği var. E, oyun dünyasında da aslında Axie Infinity diye e, bunun bir karşılığı olduğu ispat edildi. E, yani çok geniş bir kitleye hitap etmesi dolayısıyla e, yani bu mobil dünyanın gelişmeye devam etmesi, mobil dünyanın gelişecek olması muhtemelen e, bu sektörleri de, bu alanları da etkileyecek. Dediğim gibi hani e, e-sports belki daha çok mesela sponsorlar üzerine, değil mi hocam? Yürüyor. Sponsorlar üzerinden gidiyor. Belki e, işte e, blockchain ile beraber çok daha farklı bir yere doğru evrilecek. Yeni monetization modelleri bulunacak. O e, hızlı bir şekilde ilerleyecek. Dolayısıyla Metaverse oyuncularının daha genç oyuncular olduğunu görüyoruz. Yani on ile yirmi arasında işte e, özellikle Fortnite, Roblox, Minecraft falan gibi e, oyunlara baktığınızda hani on ve yirmi yaş arası gençlerin çok olduğunu görüyoruz. Bu da dolayısıyla bir önemli bir gelecek e, vaat ediyor. Yani play to earn uzun zamandır tartışılan bir konu. Belki Metaverse ve N F T buna imkan sağlayacak. Neden? E, şu anda biz bir consumer gibiyiz. Telefonu elimize aldığımız zaman oynuyoruz. Diyelim ki üç tane balonu beraber patlatıyoruz. E, canımız bitince de satın alıyoruz. Model bunun üzerine işliyor. Yani tedarikçi olarak ben, dolayısıyla Apple ya da Google size bir şey satıyor. Ama bu kullanıcının size e, legitimate bir şekilde bir şeyler satılabildiği bir altyapıda play to earn dediğimiz, yani kazanma, para kazanmak için oyna modeli sektörü çok e, hızlı değiştirecek bir model. Şu anda sadece hukuki anlamda e, bir takım problemler olduğu görülüyor. O yüzden legitimate dedim. Eğer buna doğru bir yol bulursanız, bir kanun çerçevesinde bunu yapabilir hale gelirseniz play to earn yine gelecek dönemde takip edilmesi gereken trendlerden bir tanesi. E, çünkü orada bir, bir anda e, genel şöyle bir tarif vardır ya, YouTube'da e, bir kişi içerik üretir, doksan dokuz kişi tüketir. Dolayısıyla oyun için bunu rakam ortaya koyduğunuzda, yani yüzde bir bir content üreten, yani para kazanmak için oyun oynayan insan rakamına ulaşırsanız, hani dört buçuk milyar insanın yüzde biri diye baktığınızda müthiş bir ekonomi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla belki hani ileriye yönelik bu e, süreçleri takip etmek e, iyi olabilir. Yine keza V R, e, yani mobil oyun dünyasının bu kadar hızlı büyümesinin en temel nedeni e, tabii ki mobil altyapı, o infrastructure, ama onun öncesinde tabii bunu göremeyen bir sürü şirket battı. Yani bu, bu iş dünyada işte yılan oyunundan akıllı telefonlarla devasa Fortnite oyunlarını oynayabileceğiniz düzeye gelirken hiç kimse bunun bu kadar büyük bir dönüşümün olacağını, konsoldan buraya döneceğini düşünmüyordu. Şimdi ne konuşuyoruz? G T A'yı acaba tele-, telefonumda oynayabilir miyim? Dolayısıyla bunu hayal edemeyen şirketler battı. Bir gün eğer böyle bir disruptive Device çıkmazsa, ki bu V R gibi duruyor şu anda. Gerçi onun da hani taktığınızda işte mide bulantısı, sağlık problemleri falan gibi dertleri var. Ama yani telefonu disrupt edecek bir başka cihaz ortaya çıkarsa, ki bu şu anda V R gibi duruyor, o söylemiş olduğum handikaplar bertaraf edilebilirse, e, yine V R muhtemelen bu Metaverse dünyasıyla birleşeceği için, e, takip edilmesi gereken, e, cihazlardan, gelişmelerden bir tanesi gibi, e, duruyor. E, son olarak belki yani bunu burada bir kariyer planı yapmak isteyecek arkadaşlar için, e, sektöre girmek için yani neler yapmak gerekir? E, belki biraz paylaşırım isterseniz. Vaktimiz de bitti herhalde ama. E,
Buyurun buyurun arkadaşlar.